Evet, uzun bir aradan sonra herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, az önce bir video çektim fakat maalesef mikrofonu bağlamadığım için <laughs> uzun uzadıya da anlatmıştım. Çok hüsrana uğradım. Tekrar e, bu videoyu çekmemeyi düşünüyordum ama gerek kanalın aktifliği açısından gerekse e, bir güncelleme olması, takipçilerimle tekrar buluşmak için videoyu çekmek istedim. E, şu an altın, gümüş, bitcoin ve diğer emtialar olsun, hisseler olsun nereye gidecek? Bundan bahsedeceğiz. Ee, bildiğiniz üzere ben hani çok böyle elleri, iki ellerini birbirine kavuşturup böyle çenesinin altına koyup veya şakağına koyup hmm, ne olacakmış ya diye düşünüp böyle poz veren birisi değilim. Kaza yaptığım için arkadaşlar bir yıl, tam bir yıl bir gün önce sanırım yirmi dokuz Ocak'ta veya otuz bir Ocak'ta yapmıştım kazayı. Ee, yaptığım için sizlerden uzak kaldım. Tekrardan selamlıyorum hepinizi. Ee, şu an çok şükür durumum iyi. Kazayı toparladık. Kemiğim kaynamaya başladı. Kaynadı daha doğrusu. Ama biraz güçlenmesi gerekiyor. Ee, onun haricinde her şey yolunda. Siz nasılsınız? İyisinizdir umarım. Önceki analizlere bakarsanız çoğu tutmuş. Aradan bir yıl geçmiş. Yine tutacağını düşünüyorum. Tabii ki buradaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi kapsamına girmemelidir. Kendi öz değerlendirmenizi yapmanızı tavsiye ederim. Ee, ve her şeyden önce yatırım mentalitedir arkadaşlar. Yani sabrınızı korumanız gerekiyor ve yolunuzu çizmeniz gerekiyor. Ben mesela Amerikan borsalarını e, malum uygulama üzerinden alıyorum. Reklam yapmak gibi olmasın. Bir tane var zaten Türkiye'de. Aktif, popüler olan. Atıyorum. Sonrasında e, uygulamayı siliyorum. Satma zamanı gelince bakıyorum, ara ara bilgisayar üzerinden kontrol ediyorum. Satma zamanı gelince satıyorum. Size de aynısını tavsiye ederim. Gerçekten hayat kaliteniz artar. E, yatırıma bakışınız değişir. Artan parayı koyup bırakmak kadar zevkli, eğlenceli bir şey yok. Baktın zarar mı etti? Hiç abi kapat uygulamayı, bakma. Bakmayacaksın. Kar da etse bakmayacaksın. Yani benim de bazen hedefi beklemeyip çıktığım oluyor. Aman diyorum şimdi ileriden döndürürler. Yapmamak lazım bunu. Ki bazen de döndürüyorlar ama. <laughs> Bazen de satmak gerekiyor. Onu da söyleyeyim yine de. Neyse, konuyu çok uzatmadan e, Hemen bir birkaç hisseyle, aktif popüler şeylerle giriş yapalım konuya, videoya. Bitcoin'de durum ne olacak? Bitcoin paket arkadaşlar. Yani ben bunu daha önce de söylemiştim. Telegram kanalında da vardır ya mutlaka. Şimdi bakmayın. Girip bakabilirsiniz linkten. Orada ekstra bir kanal var. Sohbet grubunun haricinde. O kanalı da inceleyebilirsiniz. Yani paylaşımları o kanal üzerine atıyorum. Ama sohbete de düşecek şekilde ayarladım. O yüzden genelde kimse takip etmiyor kanalı. Sohbet grubuna herkes dahil oluyor. Sohbet grubunda zaten düşmüş oluyor her şey. Burada bir e, boğa A B C D'si derler buna da. <laughs> Yani neyi boğaysa ama boğa A B C D'si olarak geçer. A B eşittir C D olur arkadaşlar. A B, C D. Buradan da böyle bir şey olur. Yani şuralarda bir long patlatılır. Sonrasında burada satılır. Yani elli elli beş dolar arası böyle. iki x, üç x long girilir böyle yavaş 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 tüm parayı da almadan. Beklersiniz. Buraya çıkmaya başladım abi, bırakacaksın girmeyi. Ortalamanı yukarı çekmenin bir anlamı yok. Buralarda satacaksın. yetmiş beş bin dolarlarda. elli beşten girip yetmiş beşten satacaksınız. Olay budur. Fincan kulp artı bayrağı çizmiştim. Satış bölgesini ben bunu verdim arkadaşlar. Önceki videolarda var. Hani kanala girin demiyorum. Şu anki YouTube kanalının videolarında mevcut yani buranın satış bölgesi olacağı daha bu mumlar gelmeden öncesi. Maalesef insanlar dinlemiyor. Ben de yani müneccim değilim. Geleceği göremiyorum ama yorumluyoruz. Ben basit yorumlarla anlatacağım. Ee, eski videolarımda bakıyorum biraz daha böyle kas, kasmışım galiba. Ama biraz daha arkadaşça ve sohbet havasında anlatacağım bu videoları. Bilginiz olsun. Rahatsız olan varsa söyleyebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Hani tavrın hoş değil bilmem. Ona göre değerlendiririz, bakarız. Ee, şimdi Kenar su hissesi arkadaşlar. Buna sonra bakayım ya. Buna sonra bakayım. Altına bakalım. Altında durum parabolik yükseliş artı A B C D'ler. Yani bayrak aslında. A B C D bayrak demek yine aynı zamanda. Bayrağı kırmış, yükselmiş. Sonrasında retestini atmış. Tabii bu hedef şurada gibi gözüküyor. Bilmeyenler için yapıyorum. Hedef burası mesela. Buradan bakın A B C D'nin retestini atmış, devam etmiş. Yine retesti atıp devam da edebilir. Tamamen politikayla, işte siyasi yorumlamalarla alakalı. Altın hiçbir zaman değer kaybettirmez. Yani burada aldıysanız geçmiş olsun. Muhtemelen piyasaya yeni girdiniz. Burada alan insanlar. Tecrübesiz insan burada almaz diye düşünüyorum.
Şu an tecrübesiz olmayıp burada alan insan da zaten kümülatif biriktiren adamdır. Burada da almıştır, burada da almıştır. Burada da almıştır. Ortalaması buralardadır yani. Yine zarar etmemiştir. Ama yeni girdiyseniz arkadaşlar sakince yatırım yapmayı zamanla öğreneceksiniz. Yani bunun için beni takip edebilirsiniz. Ee, gerek videolarda hani ben bunların üzerine konuşacağım. Çünkü ben de yani bu muzdariptim. Ben bu mentaliteye erişene kadar gerçekten çok para kaybettim. Çok para kazandım. Geri kaybettim kazandığımı. Maalesef yani tecrübe bunlar. O yüzden takip edebilir, yorum yapabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Daha çok önünüze çıkması için. Altında zarar satışı yapmamanızı tavsiye ederim. Hiçbir zaman düşmez. Hele ki böyle gergin bir ortam varken, Çin'le Amerika ve Tayvan muhabbetleri varken hiçbir zaman altın düşmez arkadaşlar devirlerde. Bunun düşmesi için ne olması lazım altının? Ee, ev fiyatlarının yükselmesi desek, ev fiyatları yükselir, altın düşer, altın satarlar, ev alırlar. Ya hiçbir zaman düşmez ya. Hindistanlılar ve e, Türkler, Araplar gibi böyle altına önem veren milletler oldukça altın hiçbir zaman düşmez. Sadece gümüşte bir şey göstereceğim arkadaşlar. Gümüş teknoloji bazlı. Ben de buna mesela yirmi üç dolarlardan yatırım yaptım. Ee, bakın harbi buralarda falan Şubat. Harbi tam buralarda yaptım ya. yirmi iki yirmi üç dolarlarda. Aldım, bekledim, ben bu kanalı çizmiştim. Bu simetrik üçgeni. Buradan yükselişe başladı. Satmadım. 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 Hala da satmadım. <laughs> Ama şurada satmayı düşünmüştüm. Hala satmadım. Satmayacağım çünkü benim ortalamam düşük. Ama sizler için ee, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Korkmayın ama e, sakin olmanızda ve mantıklı düşünmenizde fayda var. Bakın büyük bir yükseliş dört dolarlardan dört yirmi, dört on, dört otuz. Bakın yukarı sol köşede. Burada görebilirsiniz anlık fiyat değişimleri. Ben kaydırdıkça. Yeni girenler için gösteriyorum bunu tabii ki. Yükseliş sonrası bir yüzde yirmi otuzluk düşüş. Sonrasında toparlanmaya çalışıp geri çakılış. Sonrasında artık kümülatif birikim bölgesi. Sonrasında yine yükseliş. Yine yüzde yirmi otuzluk bakalım. kırklık düşüş. Sonrasında bir toparlanma. Yani bu ee, ne deniyordu buna? Kriptoda da vardı. Ölü kedi sıçraması. Düştü. yüzde elli geri çıktı. Ama sonrasında düşüşe başladı. Bakın Bitcoin'de nerede vardı diye sorarsanız. iki bin yirmi üçlerde vardı ya. iki bin yirmi üç olmuş mu o kadar ya? Vay be. iki bin yirmi ikilerde. Bakın böyle bir düşüş. Gerçek anlamda düşüş bu. Ben buralardan yemin ediyorum burada on bin dolar short girmiştim ya. Ve beş kaldıraç mı on kaldıraç mı girdim. Kafama sıçayım. Şu an multimilyonerdim ya dolar bazında. Böyle bir şey olsaydı ne kadar oluyordu acaba? Abi Gerçekten muhteşem ya. Neyse morali bozmayalım <laughs> arkadaşlar. Harbiden bakın yemin ediyorum şu mumda. Hatta bu mum böyle iki gün falan kaldı bakın. Gün bazında bakalım. Ah ya o gece dayanamadım var ya işte. Yani stresi yönetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ona ben de dayanamadım. Bakın. Harbiden söylüyorum şuralarda falan girdim bakın. Şuralarda girdim. Vallahi altmış altı bin dolarlarda girdim ya. yüzde onla yüzde otuz işte düştü. Bakayım korktum. Ulan dedim on beş bin dolar oldu sana böyle. Ne kadar ediyor abi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani oldu sana on iki bin dolar falan olmuştu ama on bin dolar olmuştu. Korktum abi. Sattım. Sonrasında düştü geri. Lan dedim buralarda kar ederim. Neyse yükselir dedim. Yani kendi analiziniz de olsa insan korkuyor. Kaldıraça kesinlikle girmeyin. Kanalda çok kripto yorumu da yapmayı düşünmüyorum da. Ama mesela burada olduğunu düşünün bakın. Nasıl yapılıyordu? Replay olduğunu düşünün. Şöyle bir şey yani. Şöyle bir şeyde olduğunuzu düşünün. Burada on bin dolar girmişsiniz. Bekliyorsunuz. on on beş bin dolar. on kaldıraç. Bekliyorsun abi. Bakın mantıken şöyle de olabilir. Lan bu acaba diyecek A B C D mi yapacak? yetmiş iki bin dolar yeni taplara mı gidecek? Ben kaçtan girdim? altmış beşler, altmış altılar. O yüzde doksan. Bakiyem gider abi. Ben en iyisi çıkayım mantığıyla da çıkmış olabilirim. Şu an hatırlamıyorum. Ama öyle bir şey olmuştu. Yine gece gece dertlendik. Akşam akşam. Şu an burada olan şey fincan, kulp, düşeceği yer otuz beş bin dolar. A B C D yaparsa düşeceği yer elli küsür bin dolar eder ya. elli elli üç bin falan eder. elli iki bin dolar. elli bir bin sekiz yüz dolara kadar düşer. Ondan sonra ne olur? Bakın elli bir bin dolara düşerse bunu hatırlayın. Buralarda kaldıraç girmenizi yine tavsiye etmek istemiyorum ama buralarda satın alabilirsiniz diyeyim. Long olmasın. Ama long da girilebilir tabi. Bu ani düşüşlerde bir anda zınk diye böyle bir mum daha atabilir yani. Hedef burasıdır. Ama benim gibi düşünen çok kişi varsa onları da kandırmak için şöyle bir mum atabilir abi. Bir gecede mum atıp zınk diye çıktığı olur. Ve bu bazen grafiklere yansımıyor. Borsanın şeyinde yansıyor. Borsa hacmi diyor, bir şey diyor. Açıklama yapıyor. Onun yasal düzeneği de var. İstediğiniz yere şikayet edin ya. Patlatırsa kaldıraçta gidiyor o para. Allah rahmet eylesin. Ama iki kaldıraç, üç kaldıraç illa kumarbaz insanlar varsa buralardan girip böyle düştü mü biraz daha ekle, düştü mü biraz daha ekle. Sonrasında çıkacak abi bu buraya. yetmiş bir bin dolara. Aslında düşmüş olacak. Yani olacak olan senaryo bence bu olur. En, sı-, en sıcak baktığım A, B, C, D oradan yetmiş iki bin dolar.
doksandan elliye. ellide satın alınabilir abi spot. yetmiş ikiden sonrası da artık yani kafanıza göre senaryo çizebilirsiniz sabaha kadar. Onu bilemiyoruz. Bitcoin yani elli bin dolar artı elli bin dolardan alınıp yetmiş iki yetmiş beşlerden satılabilir. Bu yapay zeka analiz ettirdiğim hisselerden. Bakın mesela yükselen kama da olabilir bu. Ama filama da olabilir. Gördünüz mü? Bakın filama var burada. Abi ne kadar ediyor? Bunu da iyi gözüküyor. Retestini de atmış. yüzde kırk dolar bazında kar ettirebilir. Yani Borsa İstanbul çok çakal kaynıyor ya. İlk yapacağı atak A B C D'dir abi. A B C D yüz on üç dolara kadar çıkabilir. Yani yüzde onluk bir yüzde sekiz dokuzluk bir getirisi olur. Ama totalde yüzde otuz dokuz şuraları kırarsa yirmi dört yüz yirmi beş dolar eşiğini kırarsa yüz kırklara kadar gider. Ve temettü de veriyor düşününce. Temettü zaman da her ay mı veriyor bu ya? Nisan. üç ayda bir temettü veriyor vallahi. Güzel aslında. Ama verdiği temettü yani verdiğiniz paraya göre çok çok az olur. Bakın yüz beş dolar veriyorsunuz, yirmi yedi kuruş hisse başına alıyorsunuz. bin dolar girseniz, bin, bin elli dolar girseniz alacağınız para iki, iki nokta yedi dolar yani. Tam yapıyorsun abi dersin. <laughs> Ama buna uzun vadeli bakmak lazım. Ee, L A C var, bu lityum batarya üreten bir şirket. Geçen e, yapay zekaya mesela sordum, dedim bana, dedim niş bir hisse bul. Bunların analizini yaptım sonra. Kanalda olduğunu tespit ettim. Buralarda baktım. yüz dolar girmiştim yani. yüz dolar da oldu sana hani buralarda falan çıktım ben. beş yüz altı yüz dolar falan yapmıştık. Ee, ama yani bu bayağı on kata falan gitmişti ya. Bakalım. Bakın. Şöyle. Ben başka hisseyle de karıştırıyor olabilirim ha. bir doksan üçten on bire falan çıkmıştı. Aynen tamam, on bire çıkmış işte. Buralardan sonra geri düştü. Belki iki yüz iki yüz elli dolar. Yani ben buradan beş yüz dolar civarı bir şey almıştım. Ne kadar girdiğimi tam bakiye hatırlamıyorum. Çünkü aktif değiştirdiğim için. Pegasus var. Abi Türk hisseleri hakkında yorum yapmak istemiyorum. Gerçekten Türk hisseleri hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ford var. Ford böyle bir düşen kanalı vardı. Ben kanalı kırdı arkadaşlar. Gidiyor böyle yani. Şu an şöyle bakabilirsiniz.
Kanal üzerinden devam ediyor. Bu da böyle kalsın, silmeyeceğim. <laughs> Yapacağı hareket böyledir, böyledir. Kırılana kadar ya yukarı kırar, ya şuralarda aşağı kırar. Tamamen falcılık arkadaşlar. Kimsenin bir cacık bildiği yok. Kendi yolunuzu kendiniz çizin. Ama tabii ki böyle fikirler edinebilirsiniz. Bunun benim bahsettiğim şeyleri zaten çoğu kişi bahsetmiştir. Ee, gümüşü bahsettik. Ben yirmi üç dolarlardan almıştım. Önceki düşüşleri falan bahsettim. Ee, E L V R diye bir hisse var. Bu Bunu da yine yapay zekaya sordurmuştum. Dedim niş bulunmayan yeni bir hisse. yirmi yedi dolarlardan almıştım ben. Yani yirmi üç yirmi dörtlerden buralardan aldım da ekstra komisyon komisyon bir şey kesti. Giriş fiyatım yirmi yedi gözüktü. Ben kırk sekizde çıkmışım. Sadece bir tane bırakmıştım hatıralık. Ee, yetmişe kadar çıktı. Düşüyor şimdi kanal üzerinde devam. Yani tamamen bu kanala bağlı. Şu an yeni formasyonları beklememiz gerekiyor. Zim var. Zim Yahudi şirketi. Yani bunlar parayı iyi yönetirler. Kurtlar Vadisi, İplikçi Nedim <laughs> mantığıyla. Baktığım bir hisse. Metrik üçgen değil bu ya. Alçalan takoz mu oluyor? Alçalan takozu var arkadaşlar bunun. Takoz kırılmış. Devam ediyor. Tamamen gerçekten yani buna temel analizle girdim. Çünkü e, Filistin-İsrail Savaşı'nda bitimine doğru zaten şuralara geliyordu galiba. Şuralarda falan mıydı ya? Aldım işte. Aldım, yüzde bir yirmi otuz kar etti. Bakayım. altmış kar etmiş miyimdir diye düşünüyorum da. Buralarda girdim ben. on üç on dört dolarda. yirmilerde falan çıktım ya ben. E, yüzde elli kar etmişim. Ama bunun tabii uzun vadede beklenecek yeri gerçek anlamda buralara gider. yetmiş hatta yüz yirmilere falan gideceğini düşünüyorum ben bunun. on dolarlar toplama yerleri aslında bunun. Yine şuralara düşerse alınabilir. Veriton var. Bunu da yine yapay zeka analiziyle bulmuştum. Formasyonları tekrar ekstra sorgulattırıyorum. Formasyon kırılımı gelmişti. Ben altı yetmiş beşten satmışım. dokuza kadar gitmiş. Şu an kırklarda. Geri alınabilir. Hem kârdayım. Böyle bir oluşum var. iki yirmilere falan düşerse alırım. L A C'ye baktık. Bunlar su hisseleri. İşte yapay zeka analiz yaptırmışsınızdır mutlaka. Hem temettü veriyor hem su hissesi hem çok primlenmedi mantığı. Bakınca yani Tesla gibi bir şey olacağını düşünürseniz çok primlenmedi aslında. otuz sekiz dolar nerede? yüz otuz dolar. dört x yapmış. Tesla kaç kaç x yaptı yani.
iki yüz üç yüz x yapmıştır. Bakalım Tesla'nın kökenine. Tesla baya baya diplerden geliyor ya. Kaç dolarmış? bir dolardan dört yüz dolara yani. Gerçekten dört yüz x yapmış. Böyle bir hisse var Aluma. Bu neydi ya? Bakmıştım, unuttum. Temel analizine çok bakmadım arkadaşlar. İsmini hatırlıyorum. Ne iş yaptığını hatırlıyorum. Böyle bir kanalı var. Kanal üzerinde yukarı aşağı yukarı aşağı gidiyor. Temel gideceği yer yani şuralara gelir. Belki buralardan da alınabilir. on dört on beş dolar yani yüzde ona çok takılmamak lazım. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Buradan yüzde yüz yapabilir abi. Sonrasında burada bakacaksınız aksiyona göre. Şöyle bir geri mum mu attı? Acele etmeyin. yüzde on aşağıdan satın ama burada geri mum yaparsa buradan geri satın. otuz üçte değil otuz altmışta satın. Satın, buraları bekleyin. on sekiz on dokuz. Ama burada bir daha alırsanız artık daha satmak yok. Çünkü mutlaka kıracaktır kanal diye düşünebilirim. Hem iki x yapmış olursunuz hem altmış yetmiş dolarlara görür. Ayluma ne işe yarıyordu hatırlamıyorum. Bakabilirsin. Ben bunları Telegram kanalına da yazıyorum. Telegram sohbet kanalımız var. Bir de normal analiz kanalı var. Analizde paylaştığım şeyler sohbete düştüğü için arkadaşlar genelde şeylere bakmıyor ya. Analiz kanalına bakmıyor. Analizden kanalına paylaştığım şeylerin sohbete düşüşüne bakıp ona göre sohbet ediyorlar. Yani sohbet kanalına katılabilirsiniz. E L B M var. E L B M ara ara pump yapan bir hisse. Spekülatif tamamen. Belki dedim buradan çakarız bir şeyler, vururuz abi. Mantığıyla. yüz iki yüz dolar girdim galiba buna. sekizlere gelirse satarım. Tamamen pump'la alakalı yani. Spekülatif birileri bir şey yaparsa. Ve aslında mesela key diye bir şey vardı. Hala var mı bilmiyorum ya. Şimdi göstereceğim. Böyle adamlar bildiğim bunları paylaşıyorlar. Yani yediler. Belki Aralık iki bin yirmi altı yani. Ama yedi dolara kadar yedi x yapabilir bu. Alıp bekleyeceksiniz. Mutlaka bir pump attırırlar buna. Bunun da analizi, pumpçıların analizi nasıl yapılıyor? üç yüz iki yılda yapılmış bakın. Belki iki yıl sonra gelir yani bu mantıkla. iki yıla gelmez de yine bir oluşum yaptırıyorlar bakın. Kırmış kırmış sonra yükselmiş. Yani onu bir temel zemine dayandırıyorlar, öyle paldır küldür yapmıyorlar. Burayı kırdırmış, yükselmiş. Bu mantıkla burayı kırdırıp on beşlere de gidebilir. Mantıklı aldım muhtemelen ben bunu. yüz iki yüz dolarlık bir şey attım.
S C T var. Amerikan Petrol Gaz Şirketi. Bayrak çizmiş. Bayrağın gideceği yer bir yüzde ellisi var. elli altmış. yüzde yetmişmiş. Onun haricinde ekstra kendi içinde bir tane daha bir alçalan üçgeni var. Bakın. Ve düzenli temettü veriyor bu. Alçalan takozu var. Takozu on dolarlara geliyor. Buralara muhtemelen getirirler. Sonrasında takoz kırılır. Takoz kırılımıyla otuz dolarları görebilir. Yani takoz kırılımıyla beraber yapacağı şey yirmi beş dolar falan diyeyim yani. Aynen bak. yirmi sekiz dolara kadar gidebilir. Ondan sonra o esnada bir takoz daha oluşmuş. O takozda da kırk dolarlar. Yani bu çok büyük bir atılım yapmaları lazım. Bu San Juan Basin Royalty'yi şeyden bakabilirsiniz. İnternetten kendi sayfalarını inceleyebilirsiniz. Bu video ilk video olması hasebiyle uzun bir aradan sonra arkadaşlar hem e, sizlerle tekrar merhabalaşmak için çektim. Hem de biraz kanala aktiflik gelmesi açısından. Bu sebepten yorum atıp beğenirseniz memnun olurum. Sağ olun, var olun. Her zaman sakince analiz yapın. Kendi analizini yap-, analizinizi yapmayı öğrenin. Başkalarına çok fazla eyvallah etmeyin. Çünkü e, malum bir altın yorumculuğu var internette. Adam sallıyor, yok düşecek diyor, çıkıyor. Çıkacak diyor, düşüyor. Veya dümdüz çıkacak diyor. Abi altın analizini herkes yapar ki ya. Altın her zaman yükselir yani. Hiçbir zaman düşmez. Ben de derim yani burada. Korkmayın, panik satış yapmayın. Yükselecek. Bakın. Düştüğü yerden yüzde dört yükselmiş. yüzde on beş abi hiçbir şey değil bu. Altına göre evet çok büyük bir para. Çünkü insanlar milyar dolarlar koyuyor buraya. Petrol ofisi falan açıyor bazı milyarderler. Bazıları umursamıyor. Böyle şeyler açıyor. Böyle şeylere para veriyor. Altın biriktiriyor. Harcıyor yavaş yavaş. Artık nasıl yaşıyorlarsa L C Y iki'den giyinip <laughs> Fiyat Ege'ye mi alıyorlar? Yokuşta olmayan bir evde mi oturuyorlar? Ama çok zengin insanlar altın atıyor kenara. Gelirleri oluyor mu olmuyor mu orasını bilemem. Ee, hani bu altın yorumcuları falan alıyor. Gümüş yorumcuları. Ben al dedim, al dedim, al dedim. Gümüşü ben de al dedim abi. dört x yapmış yani. Çok da bir şey yapmamış. Bu adamın yani düşük meblağlı olan adam zaten YouTube videosunu takip ediyor. Kendinden emin olan benim gibi kişiler veya başka insanlar çok fazla sallamıyor. Kimseyle de eyvallah etmiyorlar. Ben şu an yani kripto yorumcularının çoğunu tanıyorum. Bir en azından Telegram'da sohbet etmişliğim, yazışmışlığım bir şeylerim var. Ee, altıncıları tabii ki tanımıyorum. Orası büyük bir <laughs> yer tabii ki. Ama bu kripto yorumcuları işte e, Kripto Ramço diye bir abi var. Çok böyle değişik bir çar. Öyle tipler var. Yani bunları çok fazla kulak asmayın ya. Bana da kulak asmayın arkadaşlar. Ben de fark ediyorsanız çok e, labali olmasa da böyle çok umursamaz bir şekilde anlatıyorum. Çünkü benim yani buradan bir gelir beklentim yok. Ben burayı sosyal medya mecrası gibi bir şey kullanıyorum. Instagram, WhatsApp çok fazla kullanmadığım için.
Burada kendimi, enerjimi atıyorum. Paylaşımlarımı yapıyorum. Düşüncemi aktarıyorum. Ve kendi ağımı oluşturmak istiyorum. Telegram'dan yazışabiliriz, sohbet edebiliriz. Tek gayem bu. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Bye bye.